Ellezîne ye'kulûne er-riba, faiz yiyen kimseler, la yekumûne kalkmazlar illa ancak kema yekumu ellezî şu kimsenin kalktığı gibi kalkarlar. Yetehabbetuhu eşşeytanu minel mes, şeytan çarpmış kimsenin kalktığı gibi kalkarlar. Zalike işte bu bi ennehum şu sebepledir ki onlar galu dediler demeleri sebebiyledir. İnnemâ ancak el bey'u alışveriş mislür riba faiz gibidir. Ve ehallallahu Allah helal kılmıştır el bey'a alışverişi, ticareti ve harreme ve haram kılmıştır er riba faizi. Ve men kim kimde caehu ona geldi mev'izetun min rabbihi Rabbinden güzel bir öğüt ona geldi. Fenteha ve o da bu öğüde uyarak son verdi. Yani faizcilikten vazgeçti. Felehu onundur maselef geçmişi ona aittir. Ve emruhu ve onun işi de ilallahi Allah'adır. Allah'a kalmıştır. Ve men kim de ade geri dönerse yani tekrar faizciliğe dönerse feulake işte onlar ashabun nar ateş halkıdır. Hum onlar fiha onda halidun kalıcıdırlar. Yemhaku e, yok eder Allahu Allah er riba ribayı yok eder ve yürbiyi artırır. Es sadakati sadakaları ise artırır. Vallahu Allah la yuhibbu sevmez kulle keffarin her e, inkarcı, efimin günahkar, inkarcıyı da sevmez. Yani hiçbir günahkar inkarcıyı da Allah-u Teala sevmez. İnnellezîne âmenû şüphesiz ki iman eden kimseler ve amilus salihat ve doğruları yapanlar ve ekamus salate ve namazı kılanlar ve atüz zekate ve zekatı veren kimseler lehum onlar için vardır ecruhum onların ödülleri inde rabbihim Rableri katında yanında onların ecirleri vardır. Ve la havfun aleyhim onlara korku yoktur. Ve la hum yahzenun ve onlar üzülmeyeceklerdir. Ya eyyühellezine amenu ey iman edenler ittekullâhe Allah'tan korkun ve veru ve bırakın ma bekiye miner riba faizden arta kalanı bırakın in kuntum müminin eğer iman eden kimseler iseniz.
Fe in eğer lem tef'alu böyle yapmazsanız fe'zenû izin verin bi harbin bir harbe minallah Allah'tan ve Resulihi ve Allah'ın elçisinden bir harbe de izin verin. Yani onunla savaştığınızın farkına varın. Ve in eğer tubtum tevbe ederseniz felekum ru'usu envalikum mallarınızın başları yani anası sermayeniz sizindir. Ve la tezlimune zulmetmeyiniz ve la tuzlemune ve zulme dilmeyiniz. Zulme de uğramayınız. Ne başkasına siz zulmedin ne de size zulmedilmesine göz yumun. Ve in eğer kâne zû usretin zorluk içinde olan kimse varsa fe neziratun yani borçlu zordaysa e, bekleme gerekir. Biraz bekleyin, nezira yapın. İla meyseratin e, kolay vakte yani ödeyebilecek güce erişinceye kadar ona mühlet tanıyın. Ve en tasaddaku eğer tasaddukta bulunursanız, bağışlarsanız hayrun lekum sizin için daha hayırlıdır. İn kuntum ta'lemun eğer bilirseniz yani borçluyu faizle e, zulmetmeyeceğiniz gibi borçlunun durumu sıkışıksa ve e, sizin de varlığınız yerindeyse onu da e, mühlet vererek zamanında ödeyememesinden dolayı da sıkıştırmayın. Vettegû yevmen öyle bir günden korkun ki turcaûne fihi döndürüleceksiniz onda ilallah Allah'a döndürüleceğiniz o günden de korkun. Sümme sonra tüveffa size ödenecektir. Kullü nefsin e, tüveffa ödenecektir. Kullü nefsin her kim, kimse için yani her bir kimseye ma kesebet ne kazandıysa herkesin kazandığının kendisine ödeneceği ve Allah'a döndürüleceğiniz öyle bir günden kendinizi koruyun. Ve hum ve o günde onlar la yuzlemun hiçbir şekilde zulme uğratılmazlar. Onlara zulmedilmeyecektir.